Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda size Roblox'a bir sürü çok güzel eşyalar eklendi. Bayağı bir taç eklendi, bir sürü ve kılıç falan geldi. Bu videoda sizlere bu eşyaların nasıl alındığını anlatacağım. Videomuza geçmeden önce videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Discord'umuza gelerek her gün yapılan Robux çekilişlerine katılabilirsiniz ve eğlenceli vakit falan geçirebilirsiniz. Benimle de konuşabilirsiniz arkadaşlar. Arama odalarında olurum, gelip benimle konuşabilirsiniz. Şimdi ondan önce bu videomda biraz Robux çekiliş var. Hemen bunun tanıtım videosu gelsin ve ondan sonra bu eşyalar geçelim.
Artık her videomda olduğu gibi bu videoda da şanslı birkaç kişiye Robux vereceğim. Tek yapmanız gereken bu videoya like atmak, kanalıma abone olmak ve bildirimleri tüm şeklinde işaretlemek. Ardından yorumlar kısmına gelerek gördüğünüz gibi bu şekilde güzel bir yorum yaparak yanına Roblox isminizi yazacaksınız arkadaşlar. Ve bu şekilde çekilişe isminizi yazdırmış oluyorsunuz. Yorum yaptıktan sonra buradan daha fazla gösterip basıp buradan Roblox grubum ile Discord sunucuma katılacaksınız arkadaşlar. Discord sunucuma katılmazsanız kazanamazsınız ve Roblox grubuma da Robux'u size atabilmem için katılmanız gerekiyor. Bu şartları yaptıktan sonra çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim.
Evet, oradaki şartları yaparak bu videodaki Robux çekilişe katılabiliriz. Şimdi hemen sizlere göstermeye başlıyorum. İlk olarak ben buradan RBXX'e gireceğim. Görmüş olduğunuz gibi burada toplam kaç adet? 4, 5, 6, 7 adet eşya var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bunların ayrıyetten birkaç tane daha eşya geldi. Bunlar hepsi RBXX'e düşmemiş ama ben diğerlerini sizlere de göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde ve bu Scramble çekiç ve bu yumurta arkadaşlar güncellenmiş. O yüzden en yukarıya gelmiş. Bunlar bayağı alttaydı. Bunları güncellemişler, o yüzden yukarıya gelmişler. Neyse. Taç var. Bunları nasıl alındığını size anlatacağım ve ayrıyetten bir adet de kılıç var. Bunu sizlere göstereceğim şimdi. Hemen Roblox'a giriyorum. Ben buradan RBXX'i kapattım görmüş olduğunuz gibi. Avatar Shop'a geliyorum. Buradan ne yapıyoruz? İlk olarak en son güncellenen eşyaları göreceğiz. View All Items'a basıyoruz. Sağ tarafa geliyoruz. Recent Updates işaretliyoruz. Buradan aşağı iniyorum. Unbelievable Items var. Bunu show işaretleyip buraya da Creator'da Roblox işaretliyorum ve görmüş olduğunuz gibi eşyalarımız geldi. Bakın burada bir sürü taç var. Gold Chrome, Bombastic Chrome, Adorate, Spark Time, Black Iron, One Wood, Blue Steel, Illumination falan, Developer Longsword falan. İşte bunların hepsini şimdi sizlere nasıl alındığını anlatacağım arkadaşlar. İlk olarak Developer Longsword'dan başlamak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir kılıç bayağı güzel. Hatta şöyle try diyelim. Zaten thumbnail'da gördüğünüz bayağı güzel nasıl durduğunu falan. Bakın bu şekilde bayağı güzel bir eşya. Şimdi hemen bunun açıklamasını okuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde çeviriyorum, bir dakika. Şöyle çevirelim. Şu şekilde ve asla kılıcın olmadan evden çıkma. Bu özelliği öğe yalnızca yetenekli geliştiricilerimizden biriyle tanıştığınızda kullanılabilir. Artık onurunuzu şık bir şekilde savunabilir şimdi. Ben bundan anladığım kadarıyla developer'la aynı oyunda olmamız gerekiyor. Bilmiyorum yani, tabii ki de bunu herkese vermezler ama burada yazan öyle yani, diyor ki bu yalnızca yetenekli geliştiricilerimizden biriyle tanıştığınızda. Tanıştığınız nasıl bir tanışma onu bilmiyorum. Belki arkadaş eklemedir, belki aynı oyundur falan. Onu tam anlayamadım. Ama bu da böyle bir eşya. Bunu nasıl yapılacağını, alınacağını falan yorumu açıklamasını yazmamışlar arkadaşlar. Bunu fazla anlamadım ama diğer eşyaları anladığım kadarıyla anladım arkadaşlar.
Bunu işte bu şekilde büyük ihtimalle bunu hala alamıyoruz ama Roblox'un developerlarından biriyle buluşunca veriyor olabilir. Değişik bir şey. Eskiden Egghunt'ta şey vardı, her sene geliyor zaten. Developer Egg vardı. Developerlarda silah var. Bu silahla yumurtayı atıyordu. Siz de gidip yerden alıyordunuz ve developer yumurtası geliyordu. Bunun gibi bir şey olabilir ama büyük ihtimalle böyle bir şey değildir. Sonra hemen diğer eşyamıza geçelim. Diğer eşya Illumination Crown. Hemen yan sekmede açıyorum. Görmüş olduğunuz burada. Hemen bunu bu şekilde çevireceğim. Şu şekilde hemen çevirelim. Bu taç oyunu 1 milyar ve MAU olan geliştiriciye en yüksek onur olarak verildi. Taç her zaman kazanılır ve şimdi siz de öyle. Oyununuz için bu ödülü kazandıkları için geliştiriciyi tebrik ediyoruz. Şimdi dediğine göre 1 milyar kişi viziti olan bir oyununuz olması gerekiyor ve MAU'nun ne olduğunu bilenler yorumlara yazarsa sevinirim. Tam bilmiyorum, bizi aydınlatsın bunu bilenler. Yani dediği şey 1 milyar oynanma ve 1 milyar vizit ve MAU olan kişi. MAU'nun ne olduğunu bilmiyorum ama sadece vizitle veriliyorsa benim yan hesabıma verilmesi gerekiyor. 10.000 vizit var. Şimdi bu 1 milyar vizitle alınan eşya. Şimdi MAU'nun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu öğrenirsem zaten ben yorumlara yazarım arkadaşlar. Dediğine göre 1 milyar viziti olan ve MAU olan geliştiricilere veriliyormuş. Bu taç görmüş olduğunuz gibi. Bunu vermişler mi diye bakacağız, bir de Bedama'ya falan bakarız bunu vermişler mi diye. Sonra ikinci eşyamız Blue Steel Crown. Hemen buraya geliyorum. Bunu da yan sekmede açıyorum. Ve bu da bu şekilde, hemen bunu çeviriyorum arkadaşlar. Bu da bayağı güzel bir eşya. Hemen şu çevirelim. Bu taç oyunu 100 milyon ve MO'ya sahip olan geliştiricilere. Bu da 100 milyon viziti olan kişilere veriliyor. Yani ne olur, Adopt Me, zaten Adopt Me'nin kaç milyar var. Adopt Me mesela bunu alabiliyor arkadaşlar. Hemen şu şekilde bakalım. Bu da 100 milyar viziti olan yapımcılara veriliyor. Developerlara veriliyor. Hemen diğer eşyamıza geçelim. Şuradan hemen nerede? One Wood Crown. Hemen bunu yan sekmede açıyorum. Ve evet. Bu da 10 milyon viziti olan yapımcılara veriliyor. Hatta hemen şu şekilde çevireyim. Zaten hepsi aynı. Sadece 10 milyon yazısını falan değiştirmişler işte. Bu taç oyunu 10 milyon ve MO'ya sahip olan geliştirici. MO'nun ne olduğunu bilmiyorum cidden. Bir açılımı var ama fazla bilmiyorum. O yüzden yorumlara yazarsanız sevinirim biliyorsanız. Hemen şu şekilde bu eşyayı sizlere göstereyim. Böyle bayağı güzel bir eşya. Hemen buradan diğer eşyalara geçiyorum. Black Iron Crown var. Hemen bunu yan sekmeden açalım arkadaşlar. Buradan 1 milyon vizit olan oyunlara veriliyor. Şu şekilde hemen şunu çevirelim ve şu şekilde, evet. Görmüş olduğunuz gibi bu taç 1 milyon ve artı MAO sahip olan geliştiriciye verilir. Bu da görmüş olduğunuz bu şekilde. Bu neye göre belirleniyor derseniz, yani visit. Hemen şuradan profile geliyorum. Şuradan hemen şöyle ve buradan aşağı indiriyorum ve görmüş olduğunuz gibi place visit 41. Yeni hesabımda benim 10.000 vizitli oyun vardı. Ona bakacağız arkadaşlar. Eğer onda oluyorsa yani. Burada görmüş olduğunuz böyle siyah, bayağı güzel, çok güzel bir eşya, böyle parıldıyor falan. Bayağı güzel bir, bu da Crown arkadaşlar. Hemen diğerine geçelim. Sparkle Time, hemen şu şekilde yan sekme. Bir sürü sekme açılmış. Ben şunları kapatayım arkadaşlar bir. Şöyle şunu, şunu ve şunu kapatalım ve bundan kapatalım. Tamam. Sparkle Time Crown. Bu da 100.000 viziti olan oyunlara veriliyor. Şekil hemen çevirelim arkadaşlar.
Dediğine göre hemen şöyle çeviriyoruz. Bu taç oyunu 100.000 oynanan ve Mao'ya sahip olan geliştiricilere verilir. Görmüş olduğunuz 100.000 visit olan oyunlara veriliyor. Bu şekilde diğer eşyamız da bu şekilde arkadaşlar. Böyle bayağı güzel, morlu, bayağı güzel bir eşya. Ben olsa kullanırdım bunu ben de olsa ama 100.000 visit zor bayağı. Neyse. Android Chrome, hemen buna geçelim. Bu da 10K visit istiyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bakın bu da bu şekilde bayağı Android bir eşya ve büyük ihtimalle 1000 visit olanları falan da veriyor olabilirler, bilmiyorum. Bu da 10.000 visit olan arkadaşlar. This Chrome ben çevireyim zaten, direkt okumaya gerek yok. Bu da 10.000 visite sahip ve Mao'ya sahip olan geliştiriciye verilir. Android Chrome, bu da bayağı güzel bir eşya. Keşke bunlar <laughs> daha kolay verilse ama zaten bayağı güzel eşya oldu. İşte developerlara vermeleri güzel olmuş. Bombastic. Evet. 1K ve 1K viziti ve Mao'ya sahip olan geliştiriciye verilir. Bu taç oyunu 1K ve Mao'ya sahip olan geliştiricilere verilir. Şimdi benim yan hesabımda rahat bir şey var arkadaşlar. 8000 vizit var. Ona bakacağız şimdi. Verilmiş bir de ona da bakacağız. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi 1K'ya artı Mao'ya sahip olan geliştiriciye verilir diyor. Bombastic Touch bu şekilde bayağı güzel bu da. Sonra diğeri de Gold Chrome. Hemen şunu şu şekilde açalım ve bu da 100. 100 çok az değil mi? Yani herkes 100 kasabilir. Neyse. Mao'nun ne olduğunu bilmiyorum işte. Mao zor bir şeyse yani anlamını bilmediğim için yorum yapamıyorum ama bilen arkadaşlar varsa lütfen yorumlara yazsınlar Mao'nun ne olduğunu. Bu videodan sonra ben zaten developer bir arkadaşıma soracağım ne diye. Yorumlara yazarım zaten ben bunun açıklamasını öğrenirsem, yani Mao'nun ne olduğunu öğrenirsem. Şimdi hemen buna gelip bakalım. Bu da 100 visit, yani 100 dediği büyük ihtimalle visittir arkadaşlar. Yani başka bir şey olamaz diye düşünüyorum. Bu taç 100 artı Mao'ya sahip olan. Şimdi bu çeviri biraz yanlış çeviriyor gibi de olabilir. Bu dediği 100 belki visittir veya 100 Mao da olabilir. Bilmiyorum. Artı koydukları için 100 ve Mao anlamında da büyük ihtimalle. <laughs> Bilmiyorum, yanlışım varsa yorumlarda düzeltirseniz sevinirim. Bu da işte 100 artı Mao'ya sahip olan geliştiricilere verilir. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde şimdi ben hemen yan hesabıma geçip bu eşyaya alabilmişim diye bakacağım. Bilmiyorum, tam ne olduğunu anlamadım. Zaten çeviride biraz yanlış çeviriyor gibi. Yani 100 artı Mao, 100 artı Game has, yani oyunun 100 artı Mao'ya sahipse. Bilmiyorum, hemen şimdi ben yan hesabıma girip bakacağım arkadaşlar. Şu şekilde ben Chrome'dan gireceğim yan hesabıma. Ve görmüş olduğunuz gibi yan hesabıma da geldim bu şekilde. Şimdi hemen buradan avatara giriyorum. Şu şekilde ve büyük ihtimal bu eşya gelmemiştir. Tabii ki de gelmez. Çünkü biz yanlış anlamış da olabiliriz. Görmüş olduğunuz bu şekilde işte. Egant eşyalarım falan var. Hemen şimdi ben buradan grubuma geliyorum. Şu şekilde ve Avcı Stüdyo diye benim bir grubum var. Burada geldi başkanın kıç oyunu var. Görmüş olduğunuz gibi 8700 visit var. Bu şekilde. İşte bu oyundan mesela alsam olabilirdim. Büyük ihtimalle bu Mao dediği şey değişik bir şey. Ben bunu Google'dan baktım ama anlamı da çıkmadı. O yüzden bulamadım. Biz bu eşyaları alamayacağız. Orası belli arkadaşlar. Developerlar alabilecek bu eşyaları. Discord'a gelirsin zaten bunun ayrıntılı bilgisini veririm, nasıl olacağını falan Discord'dan da söyleyebilirim. Bu videoda sizlere bu eşyaları göstermek istedim. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.